Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Galaktik Çekişme etkinliğini inceleyeceğiz. Galaktik Çekişme etkinliğinin detaylarına çok fazla girmeyeceğim arkadaşlar. Şimdi sizlerle beraber buradaki etkinlik görevlerine bakacağız. Etkinlik görevlerine baktığımız zaman basit görevler var. Bir de aynı zamanda düşman kesme görevleri var. Zor olan görevler. Bu düşman kesme görevlerini yine haritalarda gezen botlardan kesebilirsiniz. Oradan yakalayabilirsiniz. Onun dışında harita içerisine bir girelim, sizlerle beraber bir bakalım. Haritada çok fazla laglanma var mı? Çok fazla sıkıntı var mı? Sizlerle beraber onu bir gözlemleyelim. Ben direktmen mesela dört dörde buradan atlayayım. dört dörtte bakalım çok fazla kişi var mı? Neler var? Onları bir görelim. Görevlerde neler var? Onları beraber inceleyelim. dört dörde ilk atladığın zaman etrafınızda bir kalkan oluşuyor. İlk ateş edememeleri için. Sonra görevlere şöyle bir bakalım. Görevlerde neler var açıldığı zaman. İlk başta görmüş olduğunuz gibi üç tane düşman kes görevi var. Rastgele hasar verme görevi var. Burada görmüş olduğunuz gibi on beş adet E M A kullanmamızı istiyor. Sonra kamuflaj bozmamızı istiyor, aynı zamanda etkinleştirip bozmak, ondan bahsediyor. Hasara uğrama görevi var. Bunlar gittikçe artıyor arkadaşlar. Yine düşman kesme geliyor. Rastgele hasar verme görevleri var. Bunlar sürekli bu şekilde gidiyor. Aşağıya doğru indiğimiz zaman yirmi tane görevi tamamladığınız zaman bunu elde ediyorsunuz gördüğünüz gibi. Ve aynı zamanda anahtarlar kısmına geldiğimiz zaman iki tane Orcus tasarımını görüyoruz. Bir tane o Prometheus alabiliyorsunuz. Prometheus almanızı çok tavsiye etmem açıkçası. Ama almayı düşünenler varsa, eksiği çok fazla olan varsa alabilirler. Yine yirmi sekiz anahtar burada değerlendirilebilir belki de. Bunun dışında arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi modüllerimiz geldi. Modüllerimize ek olarak yine burada görmüş olduğunuz gibi Damage P V P sıfır iki modülü gelmiş arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi. İzin var yine N P C modüllerim, N P C atomlarımız var. Basilix alabiliyorsunuz. Basilix'i yani düşünen var mı bilmiyorum. Ben belki sırf incelemek için alabilirim arkadaşlar bu gemimize. Sizlerin isteği üzere arkadaşlar oyun içerisindeki tüm bilinen, bilinmeyen, kullanılmayan gemilerin incelemesini yapacağız arkadaşlar yakın zamanda. Dark Orbit'ten ara ara soğuyorum. Ara ara, ara video çekmek için etkinliklerde giriyorum arkadaşlar. Sizler yorumlarda belirtirseniz onlara yönelik yine video çekebiliriz. Burada yine standart air'imiz, oil'imiz, bundan görmüş olduğunuz gibi ilacımız vesairemiz, her şeyimiz var arkadaşlar. Buradan gördüğümüş, görmüş olduğunuz gibi. Air eksiğiniz varsa buradan alabilirsiniz. Oil eksiğiniz varsa veyahut ilacı eksiğiniz varsa buradan mutlaka almanızı tavsiye ederim. Bunun dışında modüller alınır mı, alınmaz mı? Modüllerle kutu toplanması, pardon gelen anahtarlarla kutu toplamak avantajlı mı? Bunları da sizlerle beraber değerlendireceğiz. Birkaç tane gemiyle beraber bu etkinliğe katılacağım arkadaşlar. Yani birkaç tane gemi dediğim, bizim bildiğimiz gibi, bildiğiniz gibi arkadaşlar T R üçte gemimiz var, T R birde gemilerimiz var. Bunları da sırayla bu görevleri yapıp kutuları açacağım arkadaşlar. Kutuları açacağım, modül alacağım. Bakalım modüllerde avantajlı duruma geliyor muyuz? Görevler yapmak kolay mı? Ezik gemilerle bunu nasıl yapabiliriz? İşte çoğu kişi büyük ihtimal şu anda pushing yaparak bu görevleri yapıyor ama şu an haritada geziyorum gördüğünüz gibi. Burada birisi var. Mesela biz de ateş edelim, yardım edelim, beraber keselim. İttifak klan varmış burada.
Harita içerisinde bakalım adam tekrar doğacak mı? Doğarsa hemen hızlı bir şekilde tutalım. Haritalar içerisinde çok fazla düşman var mı diye soracak olursanız şöyle adamı hemen yakaladık. Ateş edebiliyor muyuz? on beş saniye boyunca ateş edemiyoruz. Eğer ki kaçmazsa ilk burada hasar verme görevimizi aslında değil de düşman kesme görevimizi tamamlayabiliriz. Şöyle şuradan açayım. Bir daha doğarsa bir daha keseceğim. Pushing'e girmemek için arkadaşlar gemileri, bu gördüğünüz gemileri maksimum beş veyahut yedi sefer maksimum dediğim gibi keserseniz pushing'e girmemiş olursunuz. Pushing'i kaldırdılar vesaire diyenler de var. Pushing'i kaldırıp kaldırılmadığı konusunda bir bilgim yok arkadaşlar. O yüzden pushing'e girmemek için tavsiyem sizlere arkadaşlar gemilerle çok fazla kesmemek. Mesela ben şu an bu arkadaşı bir kere daha keseceğim. Bir kere kestikten sonra e, daha kendisini kesmeyeceğim. Ee, bizim arkadaş tıkladı. Neyse çok önemli değil. Bakalım ne olacak. Kime yazdı? Ona yazdı büyük ihtimal. Ben bir kere daha keseyim. Bir kere kestikten sonra şu görevimizi tamamlamış olacağız. Bu görevi yaptığımızda bir tane anahtar veriyormuş gördüğünüz gibi. Sizlerle beraber hemen şimdi şeyi de alalım. Ekstralardan eğer doğarsa bu arkadaş bunu bir kere daha keseyim. Bir kere daha kestikten sonra bu arkadaş bilerek pushing mi yapmaya çalışıyor bilemiyorum ama bir kere daha keseceğim kendisini. Daha sonrasında şöyle şuradayken görmüş olduğunuz gibi bir tane görevimizi tamamladık. Gemiyi şöyle sağ tarafa gönderirken arkadaşlar dükkana geliyorum. Dükkana geldikten sonra ekstralara tıklıyorsunuz. Ekstralarda arkadaşlar hem parayla satın alabiliyorsunuz hem de uridiumla satın alabiliyorsunuz. Görmüş olduğunuz gibi burada parayla satın alabiliyorsunuz savaş biletini. Aynı zamanda aşağıya indiğimiz zaman şöyle şuradan bakalım hemen beraber. Görmüş olduğunuz gibi iki yüz bin uridium'a direktmen savaş biletini alabiliyorsunuz. Eğer ki V I P'niz varsa yüzde beş indirim, ekstra indirim alırsanız yüzde otuz indirim, yani normalde yüzde yirmi beş veriyor. İndirim paketini aldığınız zaman arkadaşlar bu yüz kırk bin uridium'a kadar düşüyor. Şimdi biz bunu direktmen alalım. Görmüş olduğunuz gibi satın alımı gerçekleştirdikten sonra oyun içerisine al diye bir buton geliyor. Bunu tıkladığınız zaman direktmen anahtarınız burada etkinleşiyor. Eğer ki bu al butonuna basmazsanız arkadaşlar burada anahtarlarınız etkinleştirilmiyor. Bu da aklınızda bulunsun. Bilmeyenler için bilgi olsun. Şimdi haritaları bir dolanalım sizlerle. Şu anda saat bu videoyu çekerken öğleden sonra üç arkadaşlar. Şu anda herhangi bir kasma donma yok. Akşam vaktinde insanlar topluca klanlar savaşa geldiği zaman, botlarla tutucularla geldiği zaman oyun nasıl bir hal alacak onu tam bilemiyorum ama eğer ki çok kötü duruma gelirse bu etkinlikte yapılmaz duruma gelmiş olur. Şöyle bir bakalım bizim gruptakiler ne taraftalar. dört ikideler genelde. dört ikiye atlayalım sizde. dört ikiye atlayalım sizlerle beraber. Bu arkadaş pushing mi yapmaya çalışıyor, ne yapıyor bilmiyorum ama ben daha fazla bu arkadaşı kesmeyeceğim. Adam kendisi acemi albay ama niye böyle bir şey yapıyor? Acaba botta mı kaldı gemisi, orasını da tam bilemiyorum ama şöyle haritalarda dolanalım sizlerle beraber. Bakalım kimler var. Hatta bu arada diğer görevleri yapmak için şöyle hemen etkinlik görevini de açayım sizlerle beraber. Mesela M atma görevimiz var. Bir tane M atalım. Bakın gördüğünüz gibi burada bir tane arttı. Şimdi kamuflaj basıyorum. Kamuflaj bastığım zaman bakın bir tane daha burada arttı. Kamuflajınız bozulup tekrardan açtığınız zaman tekrar bir tane daha basıyorsunuz. Bu şekilde toplamda kaç tane kamuflaj basıyormuşuz? Hemen şöyle bir bakalım. Görebilecek miyim? Kamuflaj kırk tane. Toplamda kırk tane. Yani bir tane şu çoklu C P U'dan alırsanız, yani bir tanesinde elli tane e, kamuflajı basabiliyorsunuz. Tek bir tane C P U'da bitirebiliyorsunuz. Bunu yine dört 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 iki, dört bir yani P V P haritalarında kullanmanız gerekiyor arkadaşlar. Diğer haritalarda etkinleşmiyor. Şuradaki kutuyu topladığınız zaman bakın hızım artacak. Görmüş olduğunuz gibi sekiz yüz yirmi altı hıza çıktım on iki saniye boyunca. Şöyle çarka geçtiğim zaman sekiz yüz altmış hıza çıktım. Gerçekten çok büyük bir hız. Belki bir siz yakaladığınızda bu kutuyu toplarsanız hızlı bir şekilde kaçabilirsiniz. Gerçekten güzel, avantajlı bir kutu. Savaş esnasında denk gelirseniz kaçmak açısından. Zaten Pusat Plus'ın ekstra bir özelliği var burada biliyorsunuz. yüzde on hızı arttırıyor. Aynı anda ikisini basabilebileceğimiz bir şey olur mu? Mesela şöyle farklı bir haritaya gidelim. Yaratık falan bulursak yaratıklara tıkladığınız zaman buradan buna basabiliyorsunuz veya düşmana tıkladığınız zaman yakınınızda bulunması gerekiyor ve etkinleştiriyorsunuz. Bakalım maksimumumuz ne kadara çıkacak görelim sizlerle beraber. Şu an gemimde yanlış olmasın kaç hız var tam hatırlamıyorum ama burada da bir kimseyi göremiyorum, hem de düşman da yok. Rastgele harita içerisinde belli bir süreden sonra sizi farklı haritalara atıyor. Öyle burada da hiç kimse yok. dört birde dört ikiye gidelim hemen. Şuradan dört dört'den atlayıp hızlı bir şekilde. Ha, dört dörtte yaratık varmış ama kutuya denk getirebilecek miyiz? Kutuya denk getirebilecek miyiz? Onu görelim. Şöyle bakalım. Butler'ı olmadı, bir tane e, interceptör çekeriz yanımıza. Bir tane kutu alırız ve aynı anda hıza basarız. Bakalım ne kadar. Burada bir tane kutu var, unutmayalım. Hemen şunu Butler'ı kendimize doğru çekelim. Şöyle kamuflajımızı bozalım. Evet, şu anda gördüğünüz gibi et yeteneği, görmüş olduğunuz gibi yeteneğim etkinleşti. Kutuyu topluyorum arkadaşlar. Aynı zamanda yeteneğe basıyorum. Gördüğünüz gibi dokuz yüz hıza çıkıyoruz. dokuz yüz hız da gerçekten çok çok iyi. Şöyle mini haritada bilmiyorum görüyor musunuz? Çok hızlı bir şekilde ilerliyorum. İkisinin süresi de çok hızlı. dokuz yüz hız gerçekten çok çok iyi. Haritalarda bir de kırmızı kutular var arkadaşlar. Kırmızı kutularda topladığınız zaman o da size etrafınızdaki kişilerin yavaşlamasını sağlıyor. Yavaşlaması sizin için mesela ikisi yan yana. İlk önce hızı topladığınızı varsayalım. Hızı topladınız. Daha sonrasında kırmızı kutuyu topladınız. Etrafınızdaki kişiler yavaşladı ve hızlı bir şekilde onlara hemen şey yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Kaçabiliyorsunuz o şekilde veyahut V S atıyorsanız, savaş yapıyorsanız, ne yapıyorsanız bu şekilde kullanabilirsiniz. Haritada bir tane daha bakalım. Ama birisi var burada. Tıklayamadım. Oo, adam fena tutucu bu arada. Tıklayabilecek miyim? Tıklayamıyorum. Tıkladım. Ah, şey açamadım. D P linki açamadım. Şöyle portaldan da olsam acaba yetiştirebilir miyim? Hızlıca kaçabilir miyim? Hemen bir bakalım, tutabilirsek bir V S tarzında bir şey olmuş olur bizim için. Böyle hemen hızlıca kenara doğru gidiyorum. Şuradan gemiden biraz petten can çekelim. Ufak ufak kasılmalar, donmalar var. İnşallah bu ilerleyen saatlerde oyunun çok fazla donmamasını sağlar. Aynı zamanda hasara uğrama görevi de var arkadaşlar. Yani kesildiğiniz zaman size bir eksi yazmıyor. Sonuçta görevde. Görmüş olduğunuz gibi burada hasara uğra görevi var arkadaşlar. Hasara uğra görevini de en basit şekilde nasıl yapabilirsiniz? Şimdi hemen şöyle göstereyim sizlere. Bu hasara hasar ver görevini de aynı şekilde yapabilirsiniz. Hasar al görevini de aynı şekilde yapabilirsiniz. Şöyle görmüş olduğunuz gibi halka uçuş düzenine geçiyorsunuz. Halka uçuş düzeninde bir konfigürasyonumda şu anda dolu mesela. Halkayı şöyle şuraya alayım bir saniye. Şuraya aldıktan sonra yıldızın nereye alayım onu da tam bilemedim. Hepsini kullandığım için şu anda hepsi benim için avantaj. Şuraya alayım şimdilik. Halkayı şuraya aldık.
Diğer konfigürasyonuma geçtim. Halkayı bozmadan, halkanın halkadan gelen ekstra kalkanı bozmamak için mayın uçuş düzenine, yani mızrak uçuş düzenine geçiyorsunuz. Bu yüzde elli mayınınızı arttırıyor. Şu görmüş olduğunuz kalkana hasar veren mayınını atıyorsunuz altınıza. Birkaç kişi bir araya toplanıyorsunuz. Bu kalkan mayınını atıyorsunuz arkadaşlar. Şöyle halkaya geçiyorsunuz tekrardan. Bakın şimdi hatta keşke gösterebilseydim. Bir anda bir milyon vurdu ve bir tane görevim bitti. Görmüş olduğunuz gibi bir tane görevi bitirmiş oldum. Direktmen bir tane mayınla ben bir tane görevi bitirmiş oldum. Kalkana sadece hasar verdiği için en azından etrafınızda birisi geldiği zaman hala darbe puanınız olduğu için hemen ona hızlı bir şekilde müdahale edebiliyorsunuz arkadaşlar. Mesela şuradan bakalım. Hasara uğrama görevi var. Bakın şurada görmüş olduğunuz gibi bir tane daha hemen test edelim sizlerle beraber. Biraz önce arkadaş bizi kesti. Gördüğünüz gibi kesmeden önceki puanı tam takip etmedim ama buradaki puanımız gördüğünüz gibi hiç bilmeyenler için bunu anlatıyorum. Düştü arkadaşlar. beş yüz on dört müydü tam hatırlamıyorum. Bir anda puanımız düştü. Puanınız birisi sizi kestiğinde azalıyor. Siz birisini kestiğiniz zaman artıyor arkadaşlar. Etkinlikte önemli olan zaten buradaki puan arkadaşlar. Buradaki puana göre görmüş olduğunuz gibi etkinlikte sıralama kasıyorsunuz. Şöyle tekrardan bir tane mayın atalım. Hemen şuradan mayını attık. Aynı noktaya atamıyorsunuz bu arada. Noktayı değiştirmeniz gerekiyor. Şöyle hemen kalkan konfigürasyonuna geçtim. Görmüş olduğunuz gibi bir tane daha görevi bitirdim. Bu şekilde birden fazla kişiyi getirdiğin zaman bilmiyorum maksimum kaç hasar alma görevi var. Bakalım hemen şuraya hızlı. Hasar ver, hasar ver. Hasar ver görevleri. Aha, görmüş olduğunuz gibi on beş milyon mu yazıyor burada? Kaç artık daha o kadar çok sıfır var ki milyon mu milyar mı artık daha şaşırıyoruz. Ee, bu görevi hızlı bir şekilde bitirebilirsiniz bu şekilde. Bir, birkaç kişi, üç kişi, dört kişi yanınızda olursa, hepsi Citadel'le kalkan alırsa, Citadel Plus vesaire ne olursa artık çok hızlı bir şekilde bu görevi bitirebilirsiniz. Eğer ki kendi kalkanınızda çoksa zaten kendiniz de kimseyi yanınıza almadan çok hızlı bir şekilde bitirebilirsiniz. Bu bir hile değil, bu bir açık değil. Bunu herkes zaten bu hasar alma görevini bu şekilde yapıyor. Ha ben bunu almayı, bunu yapmaya gerek duymuyorum. Ben gider insanlarla savaşırım, bu şekilde hasar alırım, hasar veririm diyenler varsa da hasar verme görevini de yine bu şekilde arkadaşlar, unuttum söylemeyi. Hasar verme görevini de bu şekilde arkadaşlar yapıyorsunuz. Hızlı bir şekilde bitirmiş oluyorsunuz. Şu bir hasar alma ve hasar verme görevlerini çok hızlı bir şekilde bitirebiliyorsunuz. Ama düşman kesme görevi ve aynı zamanda diğer E M A kamufle vesaire kullanma görevlerini bireysel olarak yapmanız gerekiyor. Görmüş olduğunuz gibi bir tane daha kamuflajımız gitti. Şöyle çok hızlı bir şekilde yapabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi videonun başından bu yana kaç dakika geçti bilmiyorum şu anda siz videoyu izlerken. Çok hızlı bir şekilde dört tane görevi bitirdik ki zaten hızlı bir şekilde yapmaya çalışsam büyük ihtimal bir on on beş tanesini çok hızlı bir şekilde yapabilirim. Ve totalde dört tane görmüş olduğunuz gibi anahtarım olmuş oldu. Hatta sizlerle beraber şu dört tane anahtarı da açalım. dört tane anahtarı açtıktan sonra videomuzu bitirelim arkadaşlar. Haritada şöyle gezelim. Birinci kutumuzu bulduk. Birinci kutumuzu hemen hızlı bir şekilde açalım. Bakalım güzel bir şey gelir mi? Ebedi parça geldi. Yani Çok avantajlı bir durum değil. Haritada gezelim bakalım. Başka nerede kutu görebileceğiz? Şöyle ikinciyi açalım. dört tane kutumuzu açalım ve videomuzu bitirelim. Videolar için yorum atmayı ve beğenmeyi unutmayınız arkadaşlar. Hala abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Üçüncü kutumuzu açalım. üç tane kutu da şu ana kadar boş çıktı. Hiç modül atmadı. Scrap attı arkadaşlar. Ve dördüncüyü de bu şekilde alalım. dört tane kutuda bakalım dördüncüsünde ne çıkacak. Dördü de boş çıktı arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi. Zaten bir önceki canlı yayında bahsetmiştik. Odisyon olasılığını çok düşürdüler. O yüzden odisyon çıkarmak gerçekten zor bir durum. Bizim bir tane videomuz var biliyorsunuz, belki görmüşsünüzdür shorts videolarından. Biz otuz tane kutudan arkadaşlar çok fazla odisyon çıkarmıştık. O videomuzu izlemeyenler için orayı izleyebilirsiniz. Şöyle hemen haritada gezelim. Bazı botlar var, onları yakalarsanız haritalarda onları keserek görevlerinizi yapabilirsiniz. Mesela biz bu arkadaşı iki kere kestik. Bir daha görürsek bir daha keseceğim. Sonrasında bakalım. Haritalarda çok fazla kişi yok. Bu arkadaş yine doğmuş burada. Bir daha keselim. Bakın puanımız artmadı. Neden? Hemen şunu da tekrardan videonun sonunda gösterelim bir daha doğarsa. Şimdi arkadaşlar bu gördüğünüz kişi dört yüz puanın altına düştüğü için bu arkadaş bana daha puan vermiyor. Bakın bir daha keseceğim kendisini hemen. Bir daha kestiğimde bakalım buradan gelecek mi? Çok az geldi gördüğünüz gibi. beş yüz yediden beş yüz yediden beş yüz sekize attı bizi. Ama normalde puanı yüksek birisini kestiğiniz zaman size daha fazla puan veriyor ve bu da sıralama kasmanızı sağlıyor. Bu şekilde etkinlik görevlerini yapabilirsiniz. Haritaları ben biraz dolanacağım. Akşam canlı yayın yapabiliriz. Canlı yayınımızı kaçırmayınız. Beğenip abone olup canlı yayınları kaçırmamak için bildirim zilini açabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Herkese iyi günler.
So we are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight.